Muşmula ülkemizde 3000 yılı aşkın süredir varlığını sürdüren oldukça sert bir yapıya sahip meyvedir. Son araştırmalarda içerisindeki tanen, organik asitler ve pektin ile vücudumuza inanılmaz faydalar sağladığı kanıtlanan muşmula doğru miktarda tüketildiğinde birçok hastalığa iyi gelmektedir. Muşmulanın faydaları ve zararları nelerdir? Nasıl tüketilmeli? Hep birlikte inceleyelim. Faydalarına geçmeden önce
Herkese merhabalar BiBilgi ailesi. 100.000 aboneye özel katıl üyeliğimizi aktive et. Bu katıl üyeliğimizde ne yapacağız? Size özel hazırlanmış beslenme ve antrenman programlarını size sunup danışmanlık sağlayacağız ve ister evde uygulayıp evinizin rahatında yaptığınız antrenmanlarla fitliğe ulaşacaksınız. Siz de böyle bir şey istiyorsanız aşağıdan hemen katılabilirsiniz.
faydaları nelerdir? Muşmula, sağlıklı bir bağışıklık sistemini destekleyen, doğal bir antioksidan görevi gören askorbik asit açısından oldukça zengindir. Soğuk algınlığı ve diğer rahatsızlıklarla mücadelede oldukça etkilidir. İçerisinde bulunan bir başka element ise bakırdır. Muşmulanın içerisinde bulundurduğu bakır, kırmızı kan hücrelerinin oluşumunu teşvik eder, kan damarlarının düzgün çalışmasına ve bağışıklık sisteminin güçlendirilmesine yardımcı olur. Kansere karşı muşmula. Muşmulanın A ve C vitamini seviyesi oldukça yüksektir. Bulundurduğu fenoller ve flavonoidler antioksidan özelliklere sahiptir. Bu maddeler serbest radikalleri vücuttan uzaklaştırır. Antioksidan özellikleri ile kanserli hücreler ile savaşmaktadır. Bununla birlikte çeşitli yollarla oluşan böbrek ve safra taşlarının atılmasında önemli roller oynamaktadır. Daha sağlıklı bir sindirim sistemi için muşmula. Muşmuladaki diyet lifi ve çözünür lif, kabızlığı, şişkinliği ve sıvı tutumunu önleyen doğal bir müsildir. Bu bileşik besinlerin bağırsak geçiş fonksiyonlarını arttırır. Özellikle bağırsak iltihaplanmasını gidererek ishal gibi ciddi sağlık sorunlarını önler. Bununla birlikte muşmulanın yüksek molekül su içeriği vücudun hidrasyonunu uyarır. Böylece vücuttaki toksinleri doğal olarak ortadan kaldırır. Bu da özellikle ödem sorunu yaşayan insanlar için oldukça faydalıdır.
Herkese merhabalar BiBilgi ailesi. 100.000 aboneye özel katıl üyeliğimizi aktive et. Bu katıl üyeliğimizde ne yapacağız? Size özel hazırlanmış beslenme ve antrenman programlarını size sunup danışmanlık sağlayacağız ve ister evde uygulayıp evinizin rahatında yaptığınız antrenmanlarla fitliğe ulaşacaksınız. Siz de böyle bir şey istiyorsanız aşağıdan hemen katılabilirsiniz.
Beyin sağlığı için muşmula. Muşmula, melevoin maddesi bakımından oldukça zengindir. Bu madde sinir sisteminde zarara uğramış hücrelerin sayısını azaltarak bilişsel fonksiyon kalitesini arttırır. Ayrıca bu madde kan dolaşımına da olumlu etkiler göstermektedir. Beyine giden damarlardaki oksijen miktarını artırarak daha sağlıklı düşünmemizi ve stres seviyemizin kontrol altında tutulmasına yardımcı olur. Daha sağlıklı bir cilt için muşmula. Muşmula antioksidanlar bakımından zengin bir meyvedir. Antioksidanlar deri hücrelerinin parçalarına zarar veren serbest radikallerin etkisinden vücudumuzu koruyarak uzun dönemde deri kalitemizi arttırmaktadır. Özellikle vücudumuzdan toksinlerin atılmasını sağlayan muşmula Vücudumuzu ve derimizi daha sağlıklı ve temiz bir hale getirir. Bununla birlikte kan dolaşım kalitesini arttıran muşmula, derinin en üst kısmında bulunan ölü deri katmanının daha kolay ve çabuk bir şekilde yenilenmesine yardımcı olmaktadır. Daha sağlıklı kemikler için muşmula, yüksek oranda kalsiyum içeren bu meyve kemik gelişiminde ve ilerleyen yaşlarda görülen kemik erimesi gibi hastalıkların oluşma riskini düşürmede önemli roller oynar. Ayrıca tendon ve kas dokusu üzerinde de yetenekleri bulunan bu meyve özellikle sporcular için oldukça önemlidir. Bununla birlikte muşmulanın bileşiminde sağlıklı karbonhidratlar bulunur. Karbonhidratlar doğrudan hücreye, dokulara, organlara ve kaslara giden glikoza dönüşerek vücuda enerji sağlar ve bunu bulundurduğu lifler sayesinde sağlıklı bir şekilde yapar. Peki muşmula meyvesinin çekirdekleri ne işe yarar ve nasıl kullanılır? Muşmula çekirdeğinin faydaları genel olarak bilinmemektedir. Muşmula çekirdeği kaynatılıp içildiğinde birçok hastalığa iyi gelmektedir. En önemli yararı böbrekteki kum ve taşların dökülmesine neden olmasıdır. Ayrıca metabolizmayı hızlandıran muşmula çekirdeği zayıflamak isteyen bireyler için birebirdir. Bir diğer özelliği de anemi hastalığına iyi gelmesidir. Muşmula çekirdeği içerdiği mineraller sayesinde kan yapımına yardımcı olur ve anemi riskini azaltır. Muşmula çekirdeğinin en faydalı kullanımı kaynatma şeklindedir. Peki muşmulanın zararları nelerdir? Bilinen bir zararı yoktur. Fakat nadiren de olsa bazı olumsuz durumlara yol açabilir. Bazı insanlarda alerjiye neden olduğu için muşmula tüketmemeleri gerekir. Aksi halde ciltte kızarıklıklara neden olmaktadır. Bu nedenle muşmulaya alerjiniz olup olmadığına dikkat etmelisiniz. Siz de bu bilgiler ışığında beslenme programınıza muşmulayı ekleyip faydalarından uzun vadede yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.
Herkese merhabalar BiBilgi ailesi. 100.000 aboneye özel katıl üyeliğimizi aktive et. Bu katıl üyeliğimizde ne yapacağız? Size özel hazırlanmış beslenme ve antrenman programlarını size sunup danışmanlık sağlayacağız ve ister evde uygulayıp evinizin rahatında yaptığınız antrenmanlarla fitliğe ulaşacaksınız. Siz de böyle bir şey istiyorsanız aşağıdan hemen katılabilirsiniz.